Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle kadınlarda solipsizme bakacağız. Nasıl dünyanın kendileri için yaratıldığına inanıyorlar. Bunu göreceğiz. Hemen videoyu inceleyelim. Daha doğrusu izleyelim. Ondan sonra da üzerine biraz konuşalım. Şimdi bakalım.
Anlattığımız için çok özür dilerim. Bir de şimdi şey yazar, yok bu böyle değil falan diye de neyse. Siz erkekler mesela bir kızı tavlamaya çalışıyorsunuz ya. Tavladığınızda ondan sonra cinsel ilişkiye giriyorsunuz. Yaşandıktan sonra onu mesela onu aramıyorsunuz ya. Herkese gezip tozup anlatıyorsunuz işte, işte ben bu kızı kullandım, ben bu kızı siktim falan diye. Arkadaşlar emin olun, eğer siz kızı soymaya başladığınızda kızın iç çamaşırı aynı renkse emin olun siz onu değil o sizi sikti. Ve bunun planını bayağı önceden yaptı.
Şurada çok kısa duracağım. Ondan sonra izlemeye devam edelim. Farkındaysanız arkadaşlar buraya kadar birileri sanki bu kızı kullanmış da bunun üzerine kötü hissedip kendini iyi hissetmek için video çekmiş gibi değil mi? Yani bir kuyruk acısı sizce yok mu? Bunu yapıyorsunuz ya, şunu yapıyorsunuz ya, bunu yaptınız ya, insanlara beni anlatıyorsun ya. Bayağı önceden nasıl yapıyor ki? Varsayalım Tinder'da tanıştınız ya da gece barda tanıştınız. Kadın öncesinde seni tanımıyorken nasıl plan yaparak seninle yatar ki? Bu, bu oldukça ilginç. Yani şu an aslında e, benim hoşlandığım bir adam var. Ondan sonra ben bu adamla uzun süre konuştum, ettim. Çok arzu duydum. En sonunda hazırlanıp bu adamla yatmaya gittim diyor aslında. Ama bu adam kendisine yatırım yapmamış. Yani tek gecelik bir ilişkiden bahsetmiyoruz burada. Önceden planlanmış bir ilişkiden ya da cinsellikten bahsediyoruz. Yani kadın tarafından planlanmış. Fakat adam kadına aynı ilgiyi göstermemiş. Yani sonrasında bu kadını aramamış. E bu da kötü hissetmiş. O yüzden de video çekmiş. Durum budur arkadaşlar. Yoksa tek gecelik bir ilişkide kimle yatacağınızı bilmediğiniz için önceden hazırlanmazsınız ki. Yani o adam için hazırlanmazsınız ki. Random biri için hazırlanmış olursunuz. Bu arada çok kısa bir şey daha ekleyelim. Bunu bir erkek ifade etseydi anında TikTok'tan banlanırdı. İşte böyle bir dönemdeyiz arkadaşlar. Böyle feminen bir düzen içerisinde yaşıyoruz. Kadınlar bunu söylediği zaman sorun olmuyor. Ama bir erkek bunu söyleseydi anında bütün hesapları kapatılırdı. Anında ban yerdi. Evet, ne diyorduk? Cinsellik bizim için avantaj. Eğer bir erkek seni kısa sürede becerdiyse üzgünüm, dezavantajlı konumda olan sensin. Hep ne diyoruz çünkü? Erkek ilişkinin, kadın cinselliğin kapı bekçisidir. Sen zaten en baştan cinselliği sunduysan onu sikmiş olmuyorsun. O kendi cinsel statüsüne ulaşmış oluyor. Bütün doğada böyle. Geçen podcastlerde de bunu herhalde elli kere anlatmışızdır. Bütün doğada erkeklerin ilk stratejisi kadınlarla birlikte olmaktır. Değil mi? Vurup kaçmaktır yani. Onu dölleyip kaçmaktır. Kadınla uzun süreli ilişki yaşamak isteyen çok az tür var. Hatta e, kadınlar bile, özellikle doğadaki dişiler, yani insanlar haricindeki dişiler bile erkeği yanında tutmayı tercih etmiyorlar. Maliyet üretiyor çünkü. Onu da beslemesi lazım, onu da bakması lazım falan. Bunu istemiyor. Sadece çocuğuna bütün e, şeyini ayırmak istiyor. Bütün kaynakları ayırmak istiyor. Neyse devamını izleyelim de konuşuruz yine.
Vücudunda bir tane tüy bile yoksa, kız müthiş kokuyorsa, ben bu kızı becerdim, of. Hayır, o sizi becerdi.
Wow! O nasıl bizi becermiş oluyor ya? Böyle bir kendini kandırma şimdiye kadar gördünüz mü arkadaşlar? Yani bir kere hoşlandığım bir adam var demiş. Ondan sonra ben bu adamla uzun süre işte konuştum, flört ettim. Tertemiz giyindim ve gittim o adamla yattım. Ama ondan sonra bu adam benim arkamdan ben bu kızı şöyle becerdim, böyle üstünden geçtim, kanka böyle böyle davrandım diye muhtemelen anlatmış ve bu kadının kulağına gitmiş. Bu da nasıl olduysa TikTok'ta video çekerek viral olmayı başarmış. Ee, bu tabii bir yerde büyük bir başarı ama üzgünüm, kuyruk acısı var burada. Bir kadın cinselliği sunduysa game over. Ee, bunu kötü anlamda söylemiyorum tabii ama erkeğin tarafına geçiyor. Yani golü atan erkek oluyor. Solipsizm derken de bundan bahsediyorum işte. Mesela kadın tecavüze uğrar. Özellikle savaş döneminde ama bunu bir şekilde yok sayar. Niye yok sayar? Aksi halde çocuğuna bakamayacak. Aksi halde kendi ölecek. Yani kendi öldüğü için çocuğu haliyle ölmüş olacak. Bu solipsizmin genel gelişme sürecidir. Kadın kayıpları karşısında kendini kandıracak nedenler üretir ve buna sıkı sıkı bağlanır. İşte burada olan da bu. Ee, ayrılıklarda da aynı şeyi söylüyorum. Kadınların rasyonelleştirmesine izin vermeyin. Yani bir ayrılık esnasında eğer e, gelip o kadın sizin üzerinizden bir şeyleri rasyonelleştirdiyse ve ayrılmanın doğru karar olduğuna karar verdiyse siz kaybettiniz. O kadını ne yaparsanız yapın geri döndüremezsiniz. Bu kadında da aynı problem var işte. Kendini inandırmış. Yani bir şekilde ben süslenip gidip o adamla yattığımda aslında ben o adamı kullanıyorum diye düşünmüş. Yani bakın daha en baştan zihin setinde şu var. Cinsellik bir kullanmadır. İşte sen beni kullandığını düşünüyorsun ama aslında süslenerek ben seni kullanıyorum demiş. Hayır. Her ne kadar erkeğin avantajına olan bir durum olsa da bir kullanma durumu yok. İki tarafında tercihli bir e, süreci bu. Yani iki taraf da bunu tercih ederek gerçekleştiriyor. Değil mi? Cinsellik böyle bir şeydir. Yani kimse kimseyi zorlamıyor bu konuda. Hatta durumu biraz daha ilginçleştirelim. Sizce bir kadın bir erkekle yattıktan sonra böyle övünerek anlatır mı? Mesela dün Berkecan'la yattım, şöyle yattım, böyle yattım, şöyle becerdim onu. Of ya çok güzeldi vallahi ne biçim kullandım onu. Kullanılmış bir mendil gibi attım. Der mi sizce? Yani bir kadın böyle yaklaşır mı duruma sizce? Bunu niye söylüyorum? Çünkü arkadaşlar kadın ve erkeğin cinsel sayısı farklıdır. Öyledir yani. Farklı düşünüyorsanız tabii alta yazın, tartışalım. Ayrıca baktığımızda her konuda ilk özellikle cinsellikten sen becerdin becerdin bu adamı şöyle siktim falan diyor ya. Böyle bir durumda En dezavantajlı olan sensin. Bir kere cinsel hastalıkları daha çabuk kapıyorsun. Hamile kalma riskin var. Her ne kadar bunun e, yöntemleri olsa da. Fiziksel olarak daha güçsüzsün. Daha savunmasızsın. Her açıdan dezavantajlısın. Neredeyse her açıdan. Ve şunu da biliyoruz. Cinselliğe ulaşamayan genel olarak erkeklerdir. Yani sen beğendiğim erkekle yattım diyorsan aslında erkeklerin yüzde seksenini ignore etmişsin. yüzde seksenini görmezden gelmişsin. yüzde yirmisi içinden birini seçmişsin ve onunla cinsellik yaşamışsın ve senin avantajına olduğunu savunuyorsun. Hayır, adam seni kullandı ve muhtemelen senin gibi yattığı başka kadınlar da var. Yani sen orada özel değilsin. Ama sen o adamı özel görüyorsun. Neden özel görüyorsun biliyor musun? Çünkü aynı iç çamaşırını giymişsin, aynı renkli iç çamaşırını giymişsin, mis gibi kokuyorsun, hiç tüyün yok. Demek ki burada sen o adam için hazırlık yapmışsın. Bir kere arz etmişsin yani, değil mi? Bunu, bunu hep söylüyoruz. Kadın arz eder. Arz etmişsin kendini. Tertemiz vücudunu yıkamışsın, temizlemişsin, tüylerden arındırmışsın, mis gibi giyinmişsin, kokular sürmüşsün. O adama kendini sunmuşsun. Sunan sensin. Adam emin ol kendine o kadar bakmamıştır. Hatta belki de ya ben bu adamla ben aman e, adam nereden çıktı? Ben bu kadınla belki de yatamayacağım diye kendine çok bakmamıştır. Şöyle bir durum var. Bir kadın sizinle buluşmaya geliyorsa yüzde doksan dokuz, hele ki gece ise, bu yüzden ben hep alkollü buluşmaları öneriyorum. Önceki podcastlerde de bahsettim. Mutlaka aklının bir kenarında sizinle yatmak vardır. Bakın mutlaka. Bir ihtimal vardır. Ve sizi e, temiz görmeyi umursar umursamaz. O ayrı. Muhtemelen umursuyordur tabii de. Ama kendisi mutlaka kendini temiz olarak sunmak ister. Çünkü bu konuda kadınlar daha kırılgandırlar. Yani sen orada kadına kokuyorsun dediğin zaman sana göre kadın daha fazla kırılacaktır. Çünkü kadın kendini sunuyor yani bu şekilde kendini şey yapmak istemiyor. Bu yüzden zaten e, yemekten sonra sevişmeniz o kadınla zor. Bu yüzden kadın yemek yedikten sonra kendini durdurur. Der ki ulan benim ağzım kokar şimdi, e, midem dolu falan. E, yani iyi bir performans sergileyemeyebilirim. Erkeği belki rahatsız ederim diye düşündüğü için sizinle olmaz biraz da. Ha, duymuyorsa ayrı. Arzu duyması konusundan bahsediyorum. Ama durum bu. Yani arkadaşlar <laughs> kadınların böyle kendini kandırmasına gerçekten bayılıyorum. Umarım bütün kadınlar böyle düşünür bu arada. Ben bunu isterim. Canı gönülden isterim. Böylece cinselliğe daha rahat ulaşırız. Değil mi? Erkeklerin sadece yüzde yirmisi değil, yüzde yüzü cinselliğe böylece daha rahat ulaşır. Özetle burada resmen erkek tarafından ilişki sunulmadığı için pişman olan bir kadın görüyoruz. Bu erkek ablamıza ne yapmamış? İlişki sunmamış. Bu da ne yapıyor? Dürtü, neden, duygu üçlemesinde biliyorsunuz ki kadınlar nedenden önce duyguyu koyar ve kendini iyi hissetmek için olayı rasyonelleştirir. Kendini iyi hissetmek için kendini şuna inandırıyor. Ben onu becerdim. Uuu diyor. Sen beni becerdiğini zannediyorsun ama <laughs> ben seni becerdim diyor.
Palavra arkadaşlar. Bunu sanırım izleyen herkes anlamıştır. Kendinizi kandırmayın. Bir erkekle yatıyorsanız siz kendinizi sunuyorsunuz sayın kadınlar. Bu podcast'lik de bu kadardı. Kendinize iyi bakın.